Evet arkadaşlar merhaba. Bu videoda D C kaynak ile diyot çıkış eğrisi sorusu çözeceğiz. Önceki videolarımda D C kaynaksız e, diyot soruları vardı. Bu tip diyot, e, D C kaynak ile diyot soruları çok sık karşımıza çıkmakta ve e, bunu mutlaka anlamamız lazım. Burada diyot idealdir demiş. V in yirmi sin omega t ve sıfır giriş gerilimini ve V in giriş gerilimini iki periyot olarak çiziniz. Yani V in giriş sinyalinin iki periyodu için V sıfır çıkış gerilimini çizeceğiz burada. Şimdi diyot ideal olduğu için diyodun iletime geçme şartı neydi? İdeal diyotta anodunun katodundan çok az pozitif, yani sıfırdan daha pozitif bir değer olmalı. Mesela sıfır nokta sıfır bir gibi bir değer. Sıfırdan tüm büyük değerler için anot katottan pozitif olmak şartıyla ideal diyot iletime geçiyordu. Kesimde olması durumu bunun aksi durumuydu. Şimdi burada tabii V in giriş gerilimini çizelim. Çünkü tüm yapacak olduğumuz iş bizim V in giriş gerilimine göre şekillenecek. İki periyot için çizelim. Burada neydi? Maksimumu artı yirmi, minimumu eksi yirmi. Tabii ki bu bizim V in giriş gerilimimiz. Buna göre biz neyi çizeceğiz? Asıl sorumuz tabii burada bu. Bu girişe karşı bu devrenin çıkışından V O, yani V out da diyebiliriz. V out'u oluşturmamız lazım. Şimdi bu diyotun davranışına bir bakalım şimdi. Şimdi burada dikkat ederseniz D C kaynağının olması şöyle bir farklılık getiriyor. Burada tabii D C kaynağının artısı burası, eksisi burası. Küçük e, kenarı eksi, büyük kenarı artı, bunu biliyorduk. Dikkat ederseniz anodunda sabit bir şekilde bu e, sinüs sinyalini ben görmezden geliyorum şu an. Artı altı volt var. Bu da neden dolayı? D C kaynaktan dolayı. Yani dolayısıyla burada V'nin giriş geriliminin hiç olmadığını düşünürsek bu diyot zaten ilk anda iletimde. Çünkü neden? Anoduna artı altı volt geliyor ve anodu katodundan çok daha pozitif. sıfır volttan büyük şekilde pozitif. Şimdi diyodun artı alternanstaki davranışına bakalım şimdi burada. Artı alternansın tamamında zaten pozitif değerler geleceği için zaten artı altı volt anoda gelen değerlerden bahsediyorum. Artı alternansta tamamen iletimde olacaktır. Peki eksi alternansta nasıl bir durum söz konusu? Şimdi eksi alternansta da şimdi şuna dikkat etmem lazım burada. Bu diyot ne zaman kesime girecek? Şimdi ilk artı alternansta buradan artı buradan eksi şeklinde e, söyleyebiliyorduk V giriş gerilimini. Eksi alternansta ise buradan eksi buradan artı alternans. Yani akımın yönü aslında şu eksi artı olduğunda bu şekildeydi.
Eksi alternans, eksi yukarıda artı aşağıdayken bu şekilde akım geliyordu. Bunları da tabii bizim bilmemiz lazım mutlaka. Şimdi eksi alternansta bu diyodun kesime girecek olduğu belli ama eksi alternansta hangi değerlerde kesime girecek? Şimdi burada sabit bir şekilde artı altı volt olacağı için şimdi yukarıdan eksi geliyor gibi düşüneceğiz eksi alternansta. Buradan e, sinüs sinyalinden buraya eksi altı volttan daha küçük değerler geldiği zaman bu diyot kesime girecektir. Bu diyodun tek kesime girdiği nokta bu. Eksi altı volttan büyük değerlerde, yani eksi beş volt, eksi dört volt artı alternansla birlikte bu diyot iletimdedir. Ama eksi altı volttan daha küçük değerler geldiğinde bu ideal diyota, anoduna, bu diyot ne olacak? Eksi altı volt ve daha küçük değerler geldiğinde anodu katodundan daha pozitif olmayacak, daha negatif olacak. Dolayısıyla şöyle diyebiliriz. Eksi altı volttan buraya daha büyük değerler geldiğinde neydi? Daha büyük değerler değerler için diyelim. Tabii nereye geliyor bu? Anoda. Şöyle anoda diyebiliriz bu diyot için. Nedir bu? De, e, diyot nasıl davranır burada? Eksi altı volttan daha büyük. Yani eksi beş nokta dokuz bile gelse buraya, burada sabit bir artı altı volt olduğu için bu diyot iletimde kalacaktır. Dolayısıyla eksi altı volttan daha büyük değerler geldiğinde bu diyot iletimde kalacaktır. Ve ideal diyot olduğu için bu kapalı bir anahtar gibi düşünebiliriz. Yani silisyum ya da germanyumda direnç gibi davranıyordu. Üzerinde sabit bir voltaj oluyordu ama ideal diyodun üzerinde bir gerilim barındırmaz. Dolayısıyla burada ben V O bilgisini ne olarak ölçerim burada? Tabi burada bir şeyi unuttuk. Burada tabii ki diyot bu şekilde davranıyor ama D C kaynağı da çizmemiz lazım. Onu çizelim. D C kaynağımız var ve diyodumuz var. Diyodumuz kapalı anahtar gibi davranıyor. Eksi artı. Burası da neydi? altı volttu. Şimdi burada V O bilgisi nedir o zaman? Diyodun üzerinde bir gerilim olmadığı için sıfır. Burada V O bilgisini ben ne ölçerim? Tamamen D C kaynak üzerinde hangi gerilim varsa onu ölçerim. Çünkü voltmetreyi şöyle tuttuğumuzu düşünelim. Sadece D C kaynağı ölçüyorum. Bu da eksi altı volttur. İlk durumumu ölçtüm. Eksi altı volttan daha büyük değerler geldiğinde. Peki eksi altı volt ve daha küçük değerler geldiğinde, daha küçük değerler Nereye? Anoda tabii ki. Buraya aslında iletim durumu diyebilirim. Diyot için iletim durumu. Eksi altı volt ve daha küçük değerler geldiğinde ise sinüs sinyalinden burada artı altı volt var ama eksi altı volt geldiği an anotta sıfır volt olacak toplam değer. Burada da sıfır. Dolayısıyla diyot ne olacak? Kesime girecek. Daha küçük değerler geldiğinde de anot katottan daha negatif olduğu için yine kesime girecek. Burada da kesim durumu söz konusu diyot için. Dolayısıyla bizim eşdeğer devremiz nasıl olacak burada? V in diyelim. Tabii bu D C kaynağımızı çizecek. Çizeceğiz. Diyot burada açık devre gibi davranacak. Dolayısıyla bizim V O bilgimiz ne kadardır peki burada? V O bilgisi e, kaç gerilime eşittir? Bir defa burada D C kaynağın e, iptal olduğunu görebiliyoruz. Çünkü biz voltmetreyi buraya tutuyoruz. Voltmetre burada girişten ne geliyorsa onu ölçecektir arkadaşlar. Yani V O eşittir V in'dir. D C kaynak burada iptal oluyor. Çünkü burası açık devre, artı kısmı açık devre olduğu için buradan akım geçemeyecektir. Bu D C kaynak iptal olacaktır. Çıkış gerilimi giriş gerilimine eşit olacaktır. Şimdi iki durumunu da belirledik. Şimdi bu bulduğumuz, mutlaka bu iki durumu bulduktan sonra çıkış gerilimini bizim çizmemiz lazım. Dolayısıyla çizmeye başlayalım. Şimdi eksi altı volttan daha büyük değerler geldiğinde bu diyot çıkışta neymiş? Eksi altı volt. V O eşittir eksi altı voltmuş. Şimdi artı alternansta eksi altı volttan daha büyük değerler geliyor. Eksi altı volt ne zaman geliyor? Aslında şurada şöyle çekelim. Şuraya bir eksi altı diyeyim. Şöyle şuradan çekelim. Eksi altı volttan daha büyük değerler geldiğinde çıkışta ne görecekmişim ben? Sabit bir şekilde eksi altı volt görecekmişim. Evet. Çünkü bakın tamamen şu hikayeye uygun bir çizim yapıyorum. Bakın eksi altı volttan daha büyük değerler geldiğinde ne sinüs sinyali için anoduna şu artı alternans ve eksi altıya kadar olan tüm değerler eksi altı volttan daha büyük değerler gelmesi anlamı taşır. Ve ne dedik burada? V O eşittir eksi altı volttur. Peki eksi altı volttan daha küçük değerler geldiğinde aslında şu küçük şapka gibi olan yerde eksi altı volttan daha küçük değerler geldiği belli. Eksi altı volttan daha küçük değerler geldiğinde neymiş? V O çıkış girişe eşitmiş. Yani girişten ne geliyorsa o. Bu küçük şapkayı aynen buraya yansıtıyorum. Peki bunun minimum değerini de mutlaka yazmam lazım. Eksi yirmi diyebilirim arkadaşlar. Şurayı biraz uzatayım şöyle. Biraz çizimim kötü olabilir ama eksi yirmiye kadar bunun düştüğünü mutlaka belirlemem lazım. Peki aslında e, şu an peki şurada eksi altı volttan daha yukarı çıktığında yine ne oluyor aslında? Eksi altı volttan daha büyük değerler kısmına tekrar geri dönüyor. Eksi altı volttan daha büyük değerler geldiğinde nedir? Tekrar eksi altı volt gelecek. Sonra tekrar eksi altı volttan daha küçük değerler gelene kadar Benim yine bakın yine sabit eksi altı volt çizgisini çekmem lazım. Çünkü şuranın tamamında eksi altı volttan daha büyük değerler geliyor. Devamında ise şurayı devam ettirelim. Eksi altı volttan daha küçük değerler geliyor. Girişten ne geliyorsa o. Şurayı da tabii şu mutlaka kılavuz eğrilerini çizmemiz lazım. Yoksa hata yapabiliriz. Şöyle girişten ne geliyorsa aynısını çizdim. Şu kısımda da eksi altı volttan daha büyük değerler geliyor. Dolayısıyla çıkışta yine ne göreceğim ben? Eksi altı volt göreceğim. Evet, bu sorumuzun çözümü bu şekilde.